Kolay gelsin ustam.
Eyvallah.
Ne yapıyoruz abi?
Abi. Son zımpara yapıyor.
Ne hasar abi bu?
beş artı bir abi.
beş artı bir. dört artı birden beş artı bire mi geçtik?
Biraz daha zor.
Daha dolgulu değil mi? Arabayı niçin bu beş artı bire döndük? Daha çok korusun.
Tamam abi.
Orijinal A M G. Ne güzel şeysiniz siz ya. Bu senin sıkmandan dolayı mı böyle pütürlü pütürlü oluyor abi, yoksa dolgusundan sebep mi?
Abi doldular.
Biz bunu zaten zımparayla seviyeyi düzleyeceğiz.
Tabii. Bu şimdi zımparayla o şeyi, bu pütürü düzeltiyoruz zaten.
Evet.
Onun üzerine boya.
Eline sağlık.
Kablonun arka bagajı.
Cabrio. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ustalarımız boyayı hazırlıyor.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Abi çok güzel bir renk ya. Bunun boya kodu kaç abi?
Bunun boya kodu dokuz yüz dört abi.
dokuz yüz dört.
Aha.
Abi çok güzel duruyor ya, baksana.
Abi çok güzel bir lacivert.
Değil mi?
Tabii.
Bu sadece Mercedes mi kullanmış yoksa abi? Başka?
Abi bu Mercedes'lere özgü bir renk.
Değil mi? dokuz yüz dört.
Tabii. Onları değişik bir renkle yapamazsın. Tabii. Etiketi de dokuz yüz dört, ondan başka bir renk atamazsın bunu.
Değil mi abi?
Ya atsan da şöyle, bir dahaki boyayan kişi o rengi yapacak, değişik bir renk çıkar yani.
Değişik renk çıkar, farklı olur bu sefer.
Aha.
dokuz yüz dört. Arkadaşlar da belki merak eder diye sordum sana.
Evet, çok güzel bir laciverttir abi bu.
Ya abi bu siyah olacaktı. Siz bunu maviye boyamışsınız.
Ya ama tamam zaten.
He, siyahtı bu araba.
Sonradan siyah dönüyor abi bu. <laughs> Öyle bir boyattı ki sonradan siyah.
<laughs> Vallahi.
Kandırıyor seni, sonra siyah dönüyor.
Başkanım cincik gibi olmuş, eline sağlık be.
Allah maşallah ya.
Eyvallah.
Ya işte arabanın orijinal rengi daha güzel.
Orijinal.
Allah'ın Japonları kalkmış siyah boyamışlar arabayı.
Aynen, aynen öyle abi.
Bu Japonya'dan ithal değil mi?
Japonya'dan Almanya, Almanya'dan bana, benden Almanya'ya, Almanya'dan Allah bilir nereye. Ama şey, üstünde kemikleşmiş şey, mal. Bayağı beklettik biz bunu değil mi? Hastanede.
Bir on gün falan bekledi.
on gün bekledi hasta.
on gün falan bekledim.
on gün.
Sesli mi çekiyorsun?
Kolay gelsin ustam.
Eyvallah abicim, eyvallah.
Kabriyonun parçaları galiba.
Evet abi. Son temizlik yapıyoruz. Birazdan boyaya başlayacağız.
Boya öncesi son temizlik.
Evet abi.
Boyaya dokunduk, bozduk. Tekrar başa dönüyoruz.
Boyama aşamalarını izlediniz. Ee, tabii bizim boyamalarımız devam ediyor. Taner abi boyadı arabayı. Taner abi. Ama adam, adam astrolist kardeşim.
Astrolistler yavaş gelir gelir.
<laughs> ee, kameraya alıştıracağız onu inşallah. Dur. Şimdi ne yaptık? Arabayı boyadık. Arabaya pastacılığa dahi gerek kalmayacak şekilde nasıl yaptı bilmiyorum ama birkaç parça toz düştü. Fırını e, bakımdan geçir diye e, kesin bir dille bana anlattılar. Tamam dedik. Zaten fırın bakımdan geçiriliyor ama demek ki biraz daha fazla bakım yaptıracağız abi. Orijinal A M G tamponumuz. Marşpiyel bakalitimizin bir tarafı burada. Ön tampon şeyimiz orada. Ötekileri getirmene gerek yok abi. Gerek yok. Yani uğraşma, hiç taşıma. Ee, gel bir de bizi fırına götür abi. Boyanan parçalara bakalım mı?
Haydi.
Yani bir araba boyuyoruz ama arabayı kaç seferde boyuyoruz? Parçalar ayrı. A- ayağındaki.
Ben şu rampalardan çok korkuyorum.
Aman e, kamera kırılır ha. Allah muhafaza.
Ha? Tabii tabii.
Sana üzülmüyorum. Senin S G K'n var.
S K K.
Sigortan var senin hacı. Benim kabriyoyla aynı renk oldu bu araba. Değil mi?
Evet. dokuz yüz dört.
Bugün bir tane seksen sekiz model mi? seksen yedi model mi? iki yüz elli dizel geldi. O da dokuz yüz dörttü. O da, o da yaptırmak istiyor arabasını.
Bunlar zaten
Arabası da kalem gibiydi. Ee, baktım boya kodları aynı. Arabanın yapılmış halini gösterdim ona. Bayıldı çocuk. Ama arabası kalem gibi.
Hı hı.
Hacım gördün. Kaputu neredeydi abi? Önemli değil. Kaputsuz gitsin.
Ön kaput üstünde.
Üstünde mi?
Hı hı.
Üstünde miydi? Ha tamam. Yani ne yaptık baba? İç dış.
İç diş, evet. Evet, evet.
Bak.
İç diş.
Yani buraları zımparala bilmem ne yap falan filan. Yani hakikaten eziyetli. Şimdi kaldırıp şey yapmayalım. Boyası kurumuştur ama parmağımız dokunur, bir şey olur, çizeriz. Ondan sonra sıkıntı olur. Arabayı göstereyim mi?
Hadi.
Hadi. Abi eline sağlık.
Tamam. Eyvallah.
Oo, Ercüment abi detaya geçmiş bile ya. Ercüment abi merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Arlen ne saat nasılsın?
Abi ben de. <laughs> Sağ olun başkanım.
Evet. Yani şimdi buradan sonra ne olacak bu araba? Bir. Ee, biz bu arabanın içini dışını komple toplayacağız Seçkin. Çok mu patlıyorum?
Evet. Evet evet.
İyi miyim?
Süper.
Kaldığım yerden devam edeyim. Biz doğal takılıyoruz zaten.
Olur olur.
Ee, için dışını toplayacağız bu arabayı. Bu arabayı Oğuzhan'a çekiciye koyacağız, göndereceğiz abi. Ee, zannediyorum Temoçin abi yapacak bunu.
Çadırı değişecek. Bakımları yapılacak. Pistonlar kaçırıyor. Ondan sonra iç döşemeleri yapıldı vesaire vesaire. Bakacağız, edeceğiz. Arabanın sahibine teslim edeceğiz. Araba güzel oldu. Ben sevdim. Sen de sevdin mi hacım?
Çok güzel duruyor. Bu halde bile çil çil duruyor.
Yani boyanalı iki gün oldu bu araba. Yani biz memnunuz. İnşallah sahibi de sever ve memnun kalır ama atladığımız yerler var sanki. Şu motor içine falan da bakılacaktı, bir şeyler yapılacaktı. Onları bir elden geçirteyim ya. Burası siyah mı bana mı öyle geliyor hacım ya? Şu şeyler plastik.
Yok. Şimdi mavi de şey tozlanmış ya biraz.
Bir bakalım oralara da en azından bir koruma koruma olsun. Atalım oralara da boya. Arkadaşlar YouTube kanalımızda bu tip arabaların devamı geliyor, gelecek. Ee, biz zevk aldığımız için bunları yapıyoruz. Zevk aldığımız için de yapmaya devam etmek istiyoruz. Koşullar el verdiğince. Ee, kendine güvenen, değil mi?
Tabii tabii.
Yani ben bu arabalara gönül bağıyla bağlıyım ya da bağlanırım ya da e, mesela Ergün abi, yani yılların ustası e, geldi bu yaşında bu arabalarla uğraşıyor bizle beraber burada. E, aynı nitelikte, aynı mantıkta bizle beraber aynı zevki alabilecek kaporta ve boya ustaları e, çalışmak isterlerse bekleriz. Görüşmek için en azından tanışırız, tanışmış oluruz. Ondan sonracığıma işte bizi takip etmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, sosyal medyalarınızla paylaşmayı, WhatsApp gruplarınızla paylaşmayı bize fazla görmeyin. Bizi takip edin, abone olun. Instagram'dan, Facebook'tan, YouTube'dan devamlı elimizden geldiğince, benim elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah beceriyorum. Elde bu. İşte bu kadar oluyor.
Elimden geldiğince deyince eline bakasım geldi.
<laughs> Elde bu yani. Bu kadar oluyor.
<laughs> Elimden geldiğince.
Ulan cebime sokamıyorum elimi ya. Çok zorluk çekiyorum hacım ya.
<laughs>
Geçen şey yapacağım. Düz vites arabaya bindim, elimi attım.
Ya ben. Eyvah. Sıkıntıya bak.
Canım yandı.
<laughs>
Bir de jikleli böyle çekeceksin falan. Eyvah ya, nereye çekiyorsun?
Üf.
Sol elle hemen şak şak. Evet. Evet. <laughs>